Gelişimsel kriz kavramını daha çok yetişkinliğe geçiş süreci içerisinde ele alacağız. Literatür kriz konusunu tekrar tekrar önümüze koyuyor biliyorsunuz, yaşamın getirdiği farklı olaylarla ve günümüzde tekrar bu Covid-19 salgını nedeniyle kriz çok önemli bir konu haline geldi. Bir tazelendik bu konuda. Genel olarak krizler üçe ayrılarak inceleniyor. Birincisi durumsal krizler ya da zorlu yaşam olayları başlığı altında ele alınan, şu anda bizi evlere kapatan ve hayatımızı zorlaştıran kriz çeşidi bu grupta. İkincisi bugünkü odağımızı oluşturacak olan gelişimsel krizler. Ona daha ayrıntıyla döneceğiz. Ve son olarak da varoluşsal krizler, yaşamın amacını, yönelimini, manevi değerlerimizi sorguladığımız, daha çok içsel çatışmalar şeklinde bireyin hayatına yansıyan bir kriz grubu daha yer alıyor. Bu bazen gelişimsel krizde de çok iç içe giden bir yapı gösteriyor. İngiltere'de Greenwich Üniversitesi'nde sosyoloji kökenli, şu anda psikoloji bölümünde olan ve birçok disipline müthiş bir ışık saçmış genç bir akademisyen. 2008 yılında bu konuda bir doktora tezi yapıyor. Müthiş derinlemesine bir nitel çalışmayla ve ilk kez çeyrek yaşam krizi adı altında bir kavram ileri sürüyor. Ve bu süreden sonra 2013, 14, 15 devamlı bu konuyla ilgili farklı yayınlara gidiyor. İşte demin sizlere anlattığım şey aslında kısaca literatürde QLC, Quarter Life Crisis olarak da kısaca geçen, karakteristik olarak 20'li yaşlardaki bireylerin yoğun olarak yaşadığı, en çok da 25-30 arasında bunun yoğunlaştığı bir gelişimsel kriz olarak nitelenmiş. Ve yaptığı çalışmalarda iki şekilde yaşandığını gösteriyor. Daha doğrusu başlarında böyle gösteriyor. Birinci gruba dahil olmama, dışta kalma krizi adını vermiş, locked out. Biz böyle çevirmeye çalıştık. Henüz de bir yayınımız yok ama ilk yayını yapacak olursak böyle göreceksiniz. Bir şeylerin yapılamadığı duygusu. Özellikle herkesin varken benim yok. Herkes oradayken ben buradayım. Herkes gelinlik giyiyor, düğün yapıyor, benim yok. Özellikle sosyal medyanın bunu çok tetiklediğiyle ilgili de çalışmalar var. Facebook'un daha popüler olduğu dönemde yapılmış çok çalışma var. Facebook'taki paylaşımların izleyicilerde bu duyguyu son derece fazla yarattığıyla ilgili Bayağı güzel ampirik veriler var. Yani bütün arkadaşlarım dediği aslında bütün tabii ki değil ama kişi böyle hissediyor. Şunu şunu yaptı, işte erkek arkadaş buldu ya da kız arkadaş, güzel bir hayatı var, geziyor, eğleniyor. Ben ise burada yalnızım. Ya da herkes iyisini buldu, ben kötü bir ilişki içindeyim gibi. Gerçeğin biraz çarpıtıldığı, abartıldığı bir kaynak. Yani o bazı çalışmalarda ortaya çıkıyor tabii. Ama sonuç olarak bazı kişilerde örneğin iş başvurularım hep reddediliyor. Herkes güzel işlerde, ben değilim. Ne bileyim herkes sevdiğiyle ben değilim. Herkes ailesiyle ben değilim şeklinde bir dahil olamama ya da dışta kalma diye karakterize edilebilecek. Normatif beklentilerin ön planda olduğu, yani insanların çoğunun bu yaşta yapmalı, yaşamalı diye düşündüğü beklentilerin, işte iş, ilişki, anne babalık, para gibi birçok şey sayabiliriz burada. Kişinin bunlardan uzak olduğu şeklinde bir yaşam krizi. Yani bu şekilde karakterize olan bir yaşam krizi. Ve kişiler bundan kurtulmak için ya da bu duruma çözüm bulmak için rollere girmek, yer edinmek ya da bir türlü alamadığı bir diploma varsa bunu artık almayı başarmak gibi çözümler üretiyorlar. Yani bir şeyler yapmakla ataletten kurtulmak şeklinde yaşanan bir kriz bu. Bir de bunun tam tersi olan grup ortaya çıkmış. Bunlara da hapsolmuş bireyler demiş Robinson. Locked in şeklinde ifade geçiyor İngilizce yazılarda. Burada da bir ilişkiye, bir şehre, bir okula ya da zalim bir yöneticiye maruz kalmış bir mağduriyet duygusu şeklinde yaşanıyor daha çok. Ben buraya hapsoldum ve bundan kurtulmak, kaçmak istiyorum. Yani burada ikisinde de gördüğünüz gibi çözüm değişimle ilgili ama birinde herhangi bir şeye ulaşmak, burada ise bulunduğu noktadan farklı bir şeye gitmek şeklinde. Şimdi bunu şöyle bir ayırarak bakalım. Umarım nettir iki tür kriz. Yani birinde daha pasif bir bekleyiş var kişide, bana bir şeyler olsa diye, ne olmak istediğini, değişimin ne yönde olmak istediğinin çok keskin olmadığı, aman iş bulayım da ne olursa olsun örneğin, dahil olamamaya güzel bir örnek. Bu işten kurtulayım da şuna geçeyim ise hapsolma krizine daha net bir örnek. Umarım açıktır bu iki ayrım.
Evet, dahil olamama krizinde bilinmezlik korkusu var. Ve bireyler daha önceki yaşamını daha belirli görüyorlar. Ne güzel, her gün okula giderdim, hocalarım bana neler yapmam gerektiğini bildirirlerdi. Takvimimiz vardı, işte verilecek ödevler vardı. Şimdi hiçbiri yok şeklinde. Ya da ne güzel bir ilişkim vardı, işte onunla mesajlaşırdık. Yani onu hayatımda var bilmek bana çok iyi gelirdi. Ama şimdi yok şeklinde yaşanan bir şeylerin dışında kalma. Ve istek bana bir şeyler olsa, keşke, yani benzer şeyler olsa gibi. Aynı tabii ki belki öğrenciliği istemiyor örneğin derslerini ve üniversite hayatını özlerken. Ama onun yerine tutan, hayatımı dolduran bir şeyler olsa şeklinde bir ihtiyaç burada söz konusu. Ve bu ampirik çalışmalarda üniversiteyi bitirmeden önce ne güzel hayatımın her şeyi belliydi gibi bir tespitte de bulunuyorlar. Nereye gideceğim, yurdum, ne bileyim tatilimi ne zaman yapacağım, ailemin yanına ne zaman geleceğim, her şey belliydi, oysa şimdi bomboş, her şey belirsiz. Üstelik de Batı kültürü, yani bu verilerin çoğu Batı'dan, özellikle de Britanya'dan elde edilmiş veriler, belirsizliğe bizim kültürümüze göre daha çok tolerans gösteren bir kültür. Yani ben bunları okuyunca bizim çocuklarımız kim bilir neler yaşıyor diye daha da endişelendim aslında gelişimsel krizleri adına. Çünkü biz bir de toplum olarak daha çok baskı uyguluyoruz bu konuda. Yalnızca kendi içsel yaşamıyor. Anası, babası, hocası, komşusu, herkes şimdi ne olacak diye biliyorsunuz bir beklenti altında, beklentiler altındalar. Belirsizliğin getirdiği bir kriz. Hapsolma ise mevcut olandan sıkılma ve değiştirme isteği. Buna ben çok sık rastlıyorum öğrencilerimde, eski öğrencilerimde öyle diyeyim. Ve özellikle son birkaç yıldır o kadar çok rastladım ki, işi bırakmış örneğin 6 aylık, belki şu anda aramızda olanlar da vardır benimle böyle özel paylaşım yapmış, isim vermiyorum. İşte müdür çok kötü davrandı, işi bıraktım gibi. Ya da işte şu alanda çalışmayı bir denedim, olmadı, birkaç ay içinde bıraktım gibi. Bu tabii ki tipik olarak hapsolmanın yaşanmasına bir işaret ama ben tabii içten içe keşke biraz daha sabredip hiç değilse CV'sinde bir süre görünecek kadar bir şey olsa bu derdim. Çünkü bir şeyleri çok kısa sürede terk ettiğiniz zaman yarattığı etki farklı oluyor. Kayda değer bir süre yapmış olduktan sonra, hele ki eğitim öğretim sektöründe biliyorsunuz, yani birkaç aylık bir öğretmenliğin CV'de görülmesi ne yaratır? Onu da düşünmek çok önemli. Hapsolmanın bir göstergesi. Yani bundan kurtulmak için yapıyorlar. Yıl sonunu bekleyemezdim hocam. Mümkün değil de öyle bir şey. Müdürüm bana yaptıklarını bir bilseniz diyor. Anlattığı şeyler hani müdürlerin çoğunun yaptığı şeyler olabilir aslında. Ama bir şekilde yorgunluk, bıkkınlık, seçenek fazlalığı gibi biraz tabii kuşak etkisi falan da var bunlarda ama gözümün önünde birçok sevdiğim öğrencimin böyle bu çeyrek yaşam krizini yaşadıklarına <laughs> tanık oluyorum. Evet, bana bundan farklı şeyler olsa niteliğinde bir arayışa götürüyor kişiyi ya da bu krizden çıkmanın, tabii insan öyle yaşamıyor da bu durumdan çıkmanın bir sonucu daha iyi bir ilişkiye, daha iyi bir işe, daha güzel bir şehre gitmek gibi kişiyi harekete geçirdiğini görüyoruz. Yani ikisinde de değişim isteği var ama bir grupta bulunduğu yerden bir şey olsun, öbüründe de bulunduğu yerden farklı bir şey olsun. Umarım ikisi nettir. Bunu Robinson ilk çalışmalarında iki ayrı kategori olarak görmüş. Ama sonradan şöyle belirtiyor yazılarım. Biri önce, diğeri sonra yaşanıyor çoğu kişinin hayatında diyor. Yani biri dahil olamama yönündeki kriz daha çok beliren yetişkinlikte gibi ortaya çıkan, hani kişi hayata ilk atıldığında değişimin en hızlı olduğu, yetişkinliğe geçiş beklentisinin çok yoğun olduğu dönemde yaşanıyor. Hapsolma ise bir süre sonra yaşanıyor. Yani mesela ki evlilik olduktan sonra ya da sabit bir işe, o ufak tefek deneme işlerden sonra sabit bir işe girildikten sonra, yani ben ömrümün tümünü bu işte mi sürdüreceğim şeklinde hiç biraz varoluşsal bir sorgulamanın da olduğu farklı bir hapsolma gibi yaşandığını söylemiş. Yani şu an için bize verilen bilgi önce dahil olamama krizinin yaşandığı, daha sonra hapsolma şeklinde bir krizin yaşandığıyla ilgili bilgiler. Ve kriz sonrası büyüme, bu da çok klinik bir ifade aslında. Daha terapatik bir şey. Ben o işlere bulaşmıyorum <laughs> biliyorsunuz, benim işim değil. Ben kriz sonrası büyümeyi de gelişimsel olarak ele almak istiyorum. Çünkü bu gelişimsel krizlerinde terapatik süreçlere benzer şekilde insanları büyüttüğüyle ilgili çok veri var. Bir kere krizler sonrası daha güçlü insanlar olarak hissediyorlar kişiler. Burada tabii tamamen insanın hissettiği temel alınmış. Yani objektif bir değerlendirme değil. Yani bir terapistin yazdıkları ya da bir takım testlerin ortaya koyduğu gibi tamamen bireyin kendi hissettiğiyle ilgili. Bireyin öz yetkinliği daha olumluya doğru kayıyor yapılan çalışmalara göre. Olumlu duygular artıyor kendine ilişkin. Yani kendini daha çok sever oluyorlar insanlar. Benlik saygısı dediğimiz şeyin yükseldiğini görüyoruz. Yaşam kalitesi artıyor ve o genel olarak olumlu değişiklikler oluyor. Kayda değer olumlu değişiklikler. Yani bu basit bir his değil belki, daha davranışsal boyutta ortaya çıkan işte kariyer planlarında değişiklikler, ilişkilerin bitmesi ya da yeniden başlaması ya da bir tedaviye direnilirken tedavinin kabul edilmesi gibi çok farklı seyredebilir. Tabii ki herkes kriz sonrası büyür mü? Önemli bir soru. Yanıtını bilmiyorum. Ama gelişimsel krizlerin büyük ölçüde kişiyi büyüttüğü, geliştirdiği ve bir üst aşamaya taşıdığını söylemek mümkün. %100 her biri uygun olmasa da. Şimdi size söz ettiğim verileri biraz paylaşmak istedim. Genç yetişkinlik, orta yaş ve ileri yaşta toplanan kriz verileri bunlar. Kriz yaşadım şeklinde bulduklarımız üstte, yaşamayanlar altta kesik çizgiler olarak gördüklerimiz. Az önce belirtmiştim, en çok genç yetişkinlikte bunun yoğun olduğu bulunmuş, hem de çok büyük bir örneklem grubu üzerinde. Bunu göstermek mümkün. Burada da yine çeyrek yaşam krizi, orta yaş krizi ve ileri yaş krizi diye adlandırdığımız krizlerin farklı dönemlerde yaşanmasıyla ilgili bir frekans paylaşıyorum. Aslında orta yaşla çeyrek yaşam arasında çok büyük bir fark yok. İleri yaşta büyük bir fark var. İkisi oldukça benzer sayılar gösteriyorlar. Bu da ilginç. Şimdi orta yaş krizinden de tabii ki biraz bahsedelim. Ben onu da atlatmış bir yaş grubundayım ve sanırım şu anda aramızda olanların en büyüğü olabilirim. Çok güzel geldi bana bu bilgiler. Hepsini yaşayıp şöyle bir geriye bakmış olduğumu da fark ettim kişisel yolculuğumda. Şimdi çeyrek yaşam krizinde insanlar kendilerine çok odaklılar doğal olarak. Ve alma odaklılar. Yani o psikolojideki kuramsal zenginliğe bir bakacak olursak hani alan insan tipi gibi bana olsun bana olsun şeklinde Genç yetişkinde bu alıcılığın çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bundan sonra ne olacak sorusu çok soruluyor. Geleceğe dönük bir kriz yaşıyor genç yetişkinler ve yeterince büyümedim. Büyüdüm mü acaba? Yani ben bu yaştayım ama hiç hissetmiyorum. Eskiden işte 30 yaşında adam deyince benim aklıma şu gelirdi, ben onun çok gerisindeyim gibi sorularla tetiklenen, saptamalarla tetiklenen bir şey. Oysa orta yaş krizine baktığımızda çok ciddi yapısal farklar görüyoruz. Bir kere orta yaş krizi asla kendi odaklı gitmiyor insan hayatında. Kendisi ve başkası odaklı. Hatta bazen çok kalabalık bir grup bile devrede olabilir orta yaş krizinde. Yani büyük bir aile, yaşlı anne babalar, kurulmuş bir iş yerinde çalışanlar, birçok işle ilgili ya da ekonomiyle ilgili başka kişi, ortak soru. Mesela işi bırakıp gidesi var ama o işten birçok kişi para kazanıyor. Onların ne olacağı sorusunu da kişi sırtında taşımak zorunda. Tabii ilişki gibi konularda yalnızca iki kişi belki söz konusu ama orta yaş krizinde çeşitlilik çok fazla olduğu için oldukça omuzu yüklü orta yaş krizindeki insanların. Çok kişiyi düşünmek zorunda. Ve alma odaklı değil orta yaşlı insanların krizleri, alma ve verme arasında yaşanan gelgitler ve bunun arasında kalma. Yani kendisi hep alıcı olmuyor, çok da fazla üretmek, vermek şeklinde davranıyor. Soru bundan sonra ne olacakla sınırlı değil. Gençlerde olduğu gibi orta yaş krizinde bundan sonra ne olacak ve artık ne olmayacak? Örneğin bir işte 20 yıllık evliliğini bitirmeyi düşünüyorsa kişi, orta yaş krizinin ortalama yaşı için söylüyorum, artık neler olmayacak hayatımda diye düşünmeye başlıyor. Yani yalnızca bir insanı insandan vazgeçmek, onu artık görmek istememek değil. Ortak geçmiş, konu komşu, akrabalar, çok yoğun bir şekilde yaşanmış paylaşımlar ve parasal yön tabii ki evler ortak alınmış, yatırımlar ortak yapılmış ya da yapılamamış gibi. Yani çok fazla şey değerlendiriliyor ve zaman perspektifi genç yetişkinlerde olduğu gibi yalnızca geleceğe dönük olmuyor. Hem geçmiş, tabii kişinin artık hatırı sayılır bir geçmişi olduğu için çok belirleyici. Şimdiki süreç ve gelecek odaklılar. Farklı yaşam dönemlerine geçeceği gerçeğini de artık kişi çok bununla yüzleşmiş durumda. O yüzden zaman perspektifini çok geniş düşünüyor orta yaş krizindeki birey.
Daha zor mu bilemiyorum. <laughs> Evet, hissettirdiği genç yetişkinden daha derinlikli bir şey. Artık genç değilim değil. Artık genç değilim evet ama henüz yaşlı da değilim ve yapabileceğim acaba çok şey mi var, az şey mi var gibi bardağın neresinden baksa çok farklı şeyler görebileceği ve krizi daha çetrefilli hale getirebilecek bir kriz olduğunu söylemek mümkün orta yaş krizinin. Tabii bu böyle anlatırken çok genel konuşuyorum ve hiçbir şeyi bu kadar yoğun ya da farklı alanlarda yaşamak durumunda değil bir kişi hayatında. Yani bazen tek bir konuda yaşanabilir bu yoğun kriz. Örneğin yalnızca kariyer konusuyla kendini gösterebilir ya da yalnızca ilişki konusuyla kendini gösterebilir. Bazılarında ise hepsi birlikte işler kişi için. Ama etkilerinin yaşa göre farklı olduğunu göstermek istedim. Evet, bu gelişimsel krizler kavramının gerisinde tabii müthiş bir kuramsal birikim var. Bir kere bu gelişimsel krizin içsel dinamiklerini anlamak için analitik yaklaşımdan, Freud ve izleyicilerinden çok yararlanmak mümkün. Yani Freud'un ve psikanalitik kuramın genellikle gelişimsel krizi anlamaya dönük doğrudan yazıları yoktur biliyorsunuz. Ama bizim yorum için kullanabileceğimiz çok fazla şey var. Ben kendi adıma en çok Jung'un analitik psikolojisinden yararlandım bunları anlamak için. Kişilik kuramları dersini verme sorumluluğuyla Jung'a tekrar döndüm son yıllarda. Ve persona, shadow, anima, animus kavramlarına baktığımızda gerçekten orta yaş krizini ve çeyrek yaşam krizini çok iyi anlayabileceğimiz bir art alan sağlıyor bize. Toplumsal cinsiyet çok önemli bir temel bu krizleri anlamada. Çünkü kadının ve erkeğin hayatına o kadar büyük farklılıklarla yansıyor ki bazen krizi hiç hissetmemek, bazen de çok daha yoğun hissetmek şeklinde de görebiliyoruz bu yansımaları. Ve son olarak bu gelişimsel krizlerin ruh sağlığına da çok önemli yansımaları olduğunu görüyoruz. Bunlar tabii şu anda bizim ele alabileceğimiz konular değil. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.